Uzun bir taç atışı. Kafa vuruşu top ağlarda. Mert İskit bir de kafa golü attı. Neler oluyor neler. Altınköy skoru 6-2 yaptı. Karşılaşmada 50. dakika. Farkı 4'e çıkardı.
Mert karşıladı. Mert, Onur. Mert geri çekti. Mert. Mert. Mert vurdu ve gol! Tek başına indi çizgiye, çıkardı dışarı, vurdu gol.
Kerem. Kerem'e baskı Oğuz Gölen'den. Topu gönderdi. Ayağa kaydı. Mert İskit ve gol! Mert Mutaf'ın ayağa kaydı, düştü. Top Mert İskit'in önünde kaldı. Mert'in golü. Skor 3-1. Altınköy skoru 3-1 yaptı ikinci yarının hemen başında. Çok kritik bir hata. Mert Mutaf çok üzgün. Ayağa kaydı, düştü. Mert İskit kaleciyle karşı karşıya kaldı. Skoru 3-1 yaptı Altınköy.